Nedim Şener.
Şimdi
Pardon, bir, bir ilk defa konuşacak da kesmiyorum.
Ahmet Bey, şimdi savunma sanayinde çok önemli bir kuruluşun yetkilisiyle ben şimdi mesajlaştım.
Bir
Hani bu ambargo, üstü kapalı ambargo sizi nasıl etkiler diye. Özel sektör ya şunu söylüyor, diyor ki e, bizi kısmen etkileyebilir ama etkisi daha çok Milgem, Atak gibi Savunma Sanayi Başkanlığı projelerinde görülür. Özel sektörün ihracatı pek zarar görmez ama biraz yavaşlatır diyor bizi. Yani savunma sanayinde önemli şirketlerden birinin yetkilisi. Bir de Ahmet Bey, bizim iki bin yirmide geride kalan dokuz ayda savunma sanayinde en çok ihracat yaptığımız ülke kim biliyor musunuz? Amerika Birleşik Devletleri. Tam beş yüz otuz bir milyon yüz yedi bin dolarlık Amerika'ya savunma sanayi ihracatı gerçekleştirmişiz. İkinci sırada da Birleşik Arap Emirlikleri var. Bu da çok ilginç. Ee, onlara da yüz yirmi yedi milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin dolarlık bir savunma sanayi ihracatı gerçekleştirmişiz. Şunu söylemeye çalışıyorum. Yani e, Amerika'nın elinde böyle yaptırım kararları varsa Türkiye'nin elinde de buna karşılık verebilecek kozlar var. Hani bu mesele bence e, bir şekilde orta yol bulunup çözülebilecek bir mesele. Zaten Amerika'nın şu anki adımı da bunu gösteriyor. Ha e, şu da gündeme gelebilir ilerleyen süreçte. Belki üstleri kapa- İncirliği kapatmak meselesi bile gündeme gelebilir. Yani Türkiye'nin eli de o kadar zayıf değil. Bunu da bence e, bir not olarak düşmek lazım.
Hakan Bey, siz bir şey söylüyordunuz.
Hakan Bey, burada şunu belirtmek lazım. Ee, Ali Bey nasıl değerlendirecek bilmiyorum. Zaten bu yaptırımlar e, Beyaz Saray'dan e, Kongreye, Senato'ya gitmedi. E, şimdi bu yaptırımları oluştururken Çin'de olduğu gibi e, CAATSA'nın e, yanlış hatırlamıyorsam yedinci veya sekizinci maddesindeki e, Amerika Birleşik Devletleri para biriminin A B D dolarının kullanılmasındaki SWIFT kodunu engelleseydi, yani e, Türkiye dolarla e, savunma sanayi konusunda uluslararası ticaret yapma yaptırımını getirseydi ağır olurdu.
E, o çok ağır yaptırım olurdu.
Sadece burada başkanlık bazında kredilerin e, kullanılmaması, uluslararası kredilerin kullandırılmaması yönünde bir yapı var. Dolayısıyla Kongre ve Senato dahi, yani ipleri koparmak değil, biraz evvel Hakan Bey'in söylediği gibi veya e, Ali Haydar Bey'in belirttiği gibi Türkiye'nin uluslararası siyasetini belirleme noktasında kendisi açısından tercihte bulunması noktasında bir diplomasi yürütüyor ve Mart'taki süreçten sonra ısrarla belirtmek istediğim bu, bu yaptırımların geleceği veya yaptırımların olup olmayacağı, Sayın Ahmet Hakan'ın altını çizdiği gibi Cumhurbaşkanı'nın diyalogları, hükümetin diyaloglarıyla başka bir noktaya gidecek. Sadece bir sinyal anlamında görüyorum. Yani e, yüzük atmıyor şey e, Amerika Birleşik Devletleri. Değilse e, komisyonla e, öyle bir teklif gelseydi e, zaten yeterli çoğunluk vardı. Şu anda bu tür yaptırımlar da çıkardı.
Peki o zaman
Demek ki kongrenin iradesi de böyle.
yani e, o zaman yüzük atmıyor da trip atıyor diyelim.
Evet, yani <laughs> Rusya Dışişleri Bakanı'nın söylediği gibi.
Peki şimdi e, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın e, paylaştığı bir tweet var.
Nedim söylesin de ben
E, Türkiye savunma sanayi alanındaki hedeflerine ulaşmak için adımlarını kararlı bir şekilde atmaya devam edecek. Yani demek ki ben şimdi hem ya tamam da şöyle bir şey çıkıyor ortaya.
Yılmak yok diyor.
E, S dört yüz yaptırımı bu. Ha yaptırım savunma sanayini hedef aldığı için diyorlar savunma sanayindeki hedeflerimize devam edeceğiz diye. Yani hem İbrahim Kalın hem savunma sanayi müsteşarı falan hepsinin açıkladıkları husus bu. Ee, o açıdan önemli yani. Yaptırım madem bizim savunma sanayimizi hedefliyor, o zaman biz de onlara diyoruz ki Türk savunma sanayi alanındaki hedeflerine ulaşmak için adımlarını kararlı bir şekilde atmaya devam edecektir diyoruz. Şeklinde bir yaklaşım görüyoruz Türkiye'nin sözcülerinden. Nedim?
Şimdi e, yaptırım yapan ülke NATO ülkesi, yaptırıma uğrayan ülke NATO ülkesi. Olaya bu açıdan baktığınız zaman çok dramatik evet. bir tablo var. Çünkü hani NATO'nun güneydoğu kanadı ve oradan gelecek saldırıları engelleyecek bir ülke olarak Türkiye'nin doğrudan savunma sanayisine hedef alan e, niteliği itibariyle, nicelik değil ama niteliği itibariyle çok ağır bir yaptırım aslında. Yani Türkiye Cumhuriyeti ne yaptı da siz onun savunma sanayini hedef alabiliyorsunuz ve hangi hukukla alabiliyorsunuz? İki, buna bağlı olarak Türkiye'nin parasını verdiği ve proje ortağı olduğu yüzde yedisini ortak üretimini de yaptığı F otuz beşten projesinden nasıl çıkartabiliyorsunuz? Hangi hukukla çıkartabiliyorsunuz?
Hukuk yok ya. Ne hukuk?
Bakın karşımızda bir haydut devlet var. Amerika Birleşik Devletleri adı altında. İstersen bugün bu bahsettiğim yaptırımları uygularım, sonra da bunu genişletirim. Yani şimdi insanların ve devletin, bütün bu konuda düşünenlerin şunu görmesi gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri açık Türkiye Cumhuriyeti'ne saldırmaktadır. Bunun daha ötesi ne olabilir? Fiili saldırı. Ya vekalet savaşıyla Yunanistan gibi tetikçi kullanacaklar mesela İngiliz ve yani
katılıyorum. Biraz önce dediğim
P K K gibi.
yaptırım nicelik olarak ağır değil. Ama öz, özünde düşünürseniz sizin savunma sanayinizi, tabii savunma sanayini hedef alıyor ve F otuz beşte katladığı zaman Türkiye'yi savunmasız bırakmak istiyor.
Hakan Bey'in söylediği şey.
Şimdi böyle düşündüğünüz zaman e, üzerine bir de yaptırım sayısını arttırırsa, ilerletirse e, bu ek, Türkiye ekonomisine doğrudan saldırı, e, ekonomiyi ve Türkiye'yi yıkmak üzere bir saldırı ve bunu yapan ve bunu yapan bakın NATO ülkesinden bahsediyoruz.
Tabii. Direkt sav- manevi savaş.
Ne zaman yapmış bunun benzerini? bin dokuz yüz tabii müttefik diye ortalığı yıkıyorlar.
Müttefikimiz güya.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yine Türkiye bir hak arama mücadelesini yürüttüğünde, yani Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştirdikten sonra Amerika yine aynı haydutluğu gösterip Türkiye'ye silah ambargosu koymuş.
Kıbrıs Barış Harekatı.
Ve Türkiye o zaman bir takım şeyler yaptı ama çok ağır bedeller ödedi. E keşke olmasaydı. Çünkü orada Türkiye saldırı yapan değil, nefsi müdafaa için, oradaki insanın hakkı için oradaydı. Şimdi her ne zaman işte İnönü e, e, Kıbrıs Barış Harekatı dönemi, İnönü döneminde yapılacaktı. Johnson mektubuyla uyarmak durumuna geldiler Türkiye. Yani Türkiye sürekli dayak yiyen ülke. Bakın bu iki olayda da bunu Brunson olayından farklı bu. Yani o zaman bazı mali işte bir takım isimlere yaptırımlar koymuşlardı. Ama bu sizin savunma. Ne yapması lazım ülkenize başka? Yani bunun daha ağır olarak değerlendirilmesi için, evet nicelik olarak yine söylüyorum. Nicelik olarak, kapsam olarak sınırlı görünüyor. Ama sizin savunma sanayinize hedef alıyor. Şimdi elbette o zaman Türkiye yapacağı şey şu. Bu bizim için ah edilip vah edilecek bir durum değil. Türkiye bu durumda şunu görecek. Müttefikim dediğin ama her an sana düşmanlık yapmak üzere hazır bekleyen Amerika Birleşik Devletleri ile çatışma dahil olmak üzere her şeye hazır olmalısın. Ama her şeye. Bunu güney sınırınızdan, Suriye topraklarından yapılacak teröristler eliyle fiili saldırılar dahil olmak üzere.
Yine de soğukkanlı bir yaklaşım belki daha.
Bir, bu diplomasi ayağı. Amerikalılar soğukkanlı olsun. Yani Amerika, bakın, ha şunu söyleyeyim.
Söylemedim. Bir müsaade ederseniz.
Yani Türkiye, Türkiye bakın Türkiye burada hani bir illegalitenin içinde bulunur, uluslararası bir suç işler, herhangi bir yere girer, hukuksuz bir işlem yapar, tamam.
Nedim'den, Nedim Bey'den önce bir şey söyleyecek. Kesmeyeyim diye söylemedim.
Sizden silah istemişler.
Ama yine de soğukkanlı diplomasi
Ay, so, zaten açıklama o.
Ahmet Hakan.
Ama hayır, şunu söylemeye çalışıyorum.
Ama burada soğukkanlı olunmaz. P K K ortada, darbe
Bakın şunu şunu söylüyorum.
olsun.
Şimdi senin senin terör örgütünü, örgütü dediğin P K K'yı, kendisi de P K K'yı destekliyor.
girişimleri ortada, onlarca yıldır FETÖ'yü
FETÖ'yü destekliyor. Terör destekçisi ve haydut bir ülkeden bahsediyoruz ve biz ya biraz daha şey yapsınlar.
darbeleri yapıyor.
Ben Amerika öyle değildir.
Hayır. Böyle bir şey yok.
Ben Amerika öyle değildir. Senin dediğin gibi bir ülke değildir.
Yok, anladım. Bunun bunun soğukkanlılığı şöyle.
Çok iyi bir ülkedir demiyorum. Ben yani yine de aklı selimle
altmış yıldır da darbe yapıyorlar.
Şimdi üstad,
masaya yatırırsın. Yetkililerin yapacağı iş yani.
yok onu yapacaklar zaten. Onu, onu, ben şunu söylemeye çalışıyorum.
Tabii o yapılacak yani.
Türkiye bu Amerika'ya bakış, yani ne yaptırım uygulayacak, akşam saatinde oranın saatiyle ne olacak, o dönemi geçmiş,
Yok, o, o, o zaman geçti. Ya işte dolar al.
alacağı, alacağı kararı, yani bu, bu aşamada Türkiye yarın Amerika'ya karşı hangi yaptırımları uygulayacağını beyan etmeli.
Peki.
Yarından tez yok,
Peki.
Hakan Bey, demin
beyan etmeli.
Devam edeceğiz. Bir
söyleyememiştim. Kısa bir şey söylemek istiyorum. Yani Nedim Bey epeydir konuşmadı diye. Şimdi Biden'ın Türkiye'den bahsettiği bütün videoları, konuşmaları buldurttum ben. Hepsini dinledim. Üşenmedim. iki üç tanesi çok vahim. Mesela birinde diyor ki Ermenistan konusunda diyor Trump diyor e, Türkiye'ye baskı uygulamadı, ambargo koymadı. Biz böyle yapmayacağız diyor. Bak bunların hesabını verecek diyor. Bir başka konuşmasında direkt Erdoğan'ı hedef alıyor. Diyor ki e, O diyor, bu Suriye olayından ötürü üstelik bunu söylüyor. Bunun hesabını ödeyecek bize diyor. Oradan bir ses geliyor, nasıl yani? Ne şekilde olursa olsun ödeteceğiz bunu diyor, biz kazanınca diyor. Şimdi bu ve bunun gibi o kadar tavırları var ki Biden'ın. Yani zaten dinlerken adamın metabolizması bozuluyor.
E en son içerideki içerideki Türk muhaliflerle, Türk muhalif liderlerle, içerideki Türk muhalif liderlerle Erdoğan'ı devireceğiz.
Efendim?
Bu kez
Neyse baş,
O
darbeyle değil.
başkan koltuğa otursun, başkan olsun, belki o lafları da fark et.
ayrı, o eski bir lafı. İnşallah, inşallah.
Bir şey soracağım ee, Ali Haydar Bey'e geçmeden önce. Ee, Ali, e, şu anda Amerika'nın başkanı Trump değil mi?
yirmisine kadar.
Kaça kadar?
Ocak yirmi.
yirmi Ocak'a kadar. Evet, yirmi Ocak.
yirmi Ocak'a kadar.
Evet.
Trump'ın şu dakikadan itibaren Türkiye lehine yapabileceği bir şey var mı?
Hocam.
Mesela Erdoğan Trump'la görüşse falan filan bir şey olabilir mi yani teknik olarak?
Yok, yapma imkanı yok.
Gitmeden diyor.
Zaten bu CAATSA yasa olduğu için e, Dışişleri ile Hazine Bakanlığı resmi olarak da şimdi duyurdu. Beyaz Saray'dan da uygulamayla ilgili bir açıklama bekleniyor. Ama Trump şu anda zaten can derdine düşmüş. Bugün on dört Aralık Biden'ın resmi olarak artık seçici kurul delegeleri tarafından onaylanması, oylama işlemi devam ediyor Amerika'da.
Daha ne can derdi ya, adam bırakıyor başkanlığı. Can, can derdi ne demek yani?
E, şu anda açıkçası hala başkan kabul etmedi ben kaybettim diye.
Hala ümidi var.
Hala Biden'ı seçilmiş başkan olarak da tanımıyor.
Edecek.
Ee, daha dünkü açıklamalarına kadar o nedenle hala savaşıyor Biden tarafıyla, seçimle.
Artık o bence satın aldı, satın alındı yani artık.
Ee, hala neden?
Ali Bey'e bir şey soracağım ya.
Bir
Evet, yani o nedenle çok dış politika umuru değil ama burada gördüğümüz Pompeo'nun büyük bir etkisi oldu. Yani bu CAATSA'da böyle son dakikada, çünkü hep kongreden bekleniyordu bu savunma bütçesinde. Pompeo'nun burada ciddi bir etkisi e, olduğunu ben düşünüyorum açıkçası.
Pompeo iki bin yirmi dörtte aday mı peki?
Eğer Trump devam etmezse öyle bir niyeti var. En azından başkan yardımcısı
Biden devam etmez.
yok.
Çünkü şey
Ali Bey bir şey sormak istiyorum ben de.
Başkan Trump adayla
Bir
bir emekli
adaylığını açıklamazsa.
Ali Haydar Bey bir şey söylesin hemen, ondan sonra Hakan Bey.
Buyurun.
Şimdi e, emekli bir generalimiz Ali Er bunu söylemiş. Yani Pompeo'nun iki bin yirmi dört seçim yatırımı Biden'ı yaptırımlar uygulama şerefini bırakmadı. Yani aday olacak Pompeo. Dolayısıyla bu süreci kendisine tahvil etti.
Hmm.
Olacak mı Ali?
Yani ben açıkçası Başkan Trump iki bin yirmi dörtte aday. Yani e, açıkçası ciddi bir yetmiş beş milyon oy aldı. O nedenle Trump adayken veya aday olma ihtimali varken Pompeo'nun ben iki bin yirmi dörtte aday olacağını tahmin etmiyorum. Olabilecek en iyi ihtimali Mike Pence'in başkan yardımcısı adaylığına koşabilir. Çünkü Mike Pence başarılı bir performans sergilemedi. E, tabii dört yılda neler olur biter bilmiyoruz ama burada Pompeo tabii iç politikaya yönelik işte İstanbul'a gelmesi, resmi yetkililerle görüşmemesi e, kendi tabanına mesajlar verdi. Ama ben iki bin yirmi dörtte aday olarak
Peki Ali bir şey soracağım. Bu Pompeo, Pompeo denilen adam Türk düşmanı mı?
Şu yoruma katılır mısınız?
Yani Türk düşmanı demesek de ciddi şekilde Türkiye ile sıkıntısı olan, sevmeyen bir Dışişleri Bakanı olabiliriz. Yani ben net olarak da biliyorum Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'yla iyi bir süreç yaşamadı, yaşamak istemedi. Sıkıntıları var Türkiye ile. Tabii anti-Türk gruplarının ciddi bir baskısı oldu. İşte Birleşik Arap Emirlikleri ile Suudilerle çok yakın bir ilişkisi.
Peki e, Trump'ın şeyi anlamıyorum. Bu adam Trump'ın Dışişleri Bakanı değil mi abi? Trump'ın Dışişleri Bakanı.
Evet.
Tamam, bir dakika. Trump'ın Erdoğan'la arası iyi. Trump'ın Dışişleri Bakanı'nın Türkiye ile arası kötü. Buradaki çelişkiyi nasıl açıklıyorsun?
Yani sadece Pompeo değil, eski savunma bakanları Mark Esper, mesela Hulusi Akar'a, Savunma Bakanı'na sert bir mektup yollamıştı. Yani baktığınızda aslında burada Türk-Amerikan ilişkilerinde Trump-Erdoğan ilişkisini yaşadık.
Normali Pompeo yani.
Yani Pompeo değil sadece, diğer bakanlarda da Türkiye ile sıkıntılı olan bürokrat ve bakanlar olmuştu.
Heh. Ali Bey, ben de aynı şeyi söylüyorum. Yani burada e, istisnayı bozan Pompeo değil, Trump.
Trump.
Değil mi?
Evet.
İlk defa Türkiye ile ilgili nötr bakabilen. Ötekilerin hepsi benim aylardır anlattığım gibi bir ön yargıyla hep Türkiye'ye yaklaşıyorlar.
Şöyle bir ay
Bir de bir şey sormak istiyorum. Pardon Ali Haydar Bey. Ee, benim bildiğim kadarıyla e, Trump'ın görevi bırakmamasına tek şey, formül, yani böyle bir şey vuku bulmaz, bulur diye söylemiyorum. Sıkı yönetim ilan edilmesi. Yani işte bir sokaklar karışacak bilmem ne falan. Trump'ın böyle bir şeye tavassut etme <laughs> ihtimali olur mu olmaz mı? Biraz avantür bir soru ama.
Yok, olmaz. Yani ben sıkı yönetim, kaos, evet, hafta sonu yine Washington D C'de büyük e, Trump yakın taraftarları yaptı ama böyle şiddet, sıkı yönetim tarzında bir şey beklenmiyor açıkçası. Biraz medyanın abartma, abartması var.
Ya Ali Ali ben ben